Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün yine bir matematik videosuyla da karşınızdayız. <clears throat> Çoktan seçmeli örüntü sorularına bakacağız. Benim adım Kuzey, 8 yaşındayım. Başlayalım. Üstteki örüntünün kuralı hangisidir? Bakalım, her adımda 20 azalıyor. Bu değil. Sırasıyla 20, 25, 30 artıyor. Bu da değil. Her adımda 15 azalıyor. Bakalım. Bu da değil. Buymuş. Evet. Galiba bu.
Kontrol et bakalım.
Tamam.
200'den 20 azalıyor mu?
Evet.
180'den 25 azalıyor mu?
Evet.
155'ten 30 azalıyor mu?
Evet.
O zaman B'ymiş. Onu boya istersen, sarıya boya.
Nasıl boyanıyor? Böyle mi?
Evet. Şöyle.
Dur, ben buldum, ben buldum. Tamam.
İkinci soruya geçelim.
Bu örüntüde kural hangisidir? Her adımda artı 2 değil. Sırasıyla 3, 5, 7, 9, 3, 5, 7, 9. Evet, bu.
Dur.
Yine B.
Evet.
Olmadı. Nasıl boyuyorduk?
Ben deneyebilir miyim? Şöyle yapsak olur bence. Bir seçtikten sonra
Evet, oldu.
bu gayet iyi.
Şimdi <clears throat> bu örüntünün 7. terimi kaçtır? Bak, örüntü neymiş? Tamam, anladım örüntüyü galiba. 5, 7, 9. O zaman bu 36.
Beşinci terim 36.
36 sonra 49.
Tamam, onunla çok uğraşma bence. Sen son şeyi de yaz, son terimi de yaz.
Sonra 4, 5, 6. Tamam. 15. 64 mü?
Evet. Peki bu sayılar sana bir şey hatırlatıyor mu? 4, 9, 16, 25.
Evet.
Ne bunlar?
<clears throat> Bakalım. Önce çift sonra tek sayılar.
Bazı sayıların birbiriyle çarpımı olabilir mi? Kendisiyle çarpımı olabilir mi?
4 kere 4 16.
Evet.
16 kere 16
Hayır, onunla işimiz yok. 2 kere 2,
4. 4 kere 4 16.
3 kere 3,
9.
5 kere 5.
Aa evet, 8 kere 8 64.
Evet.
Tamam.
2'den tamam.
64'ü boyayalım. Şöyle kırmızı olsun. Mor oldu biraz ama. Ah, kırmızı tamam. Şimdi baba burada soru yok.
Ama soru işareti olan yere ne gelecek onu bulacağız.
He. <clears throat> Burada 4 var. Burada 6 var. Burada 8 var. Burada 10 var. Burada 12 var. O zaman 31 artı 12 kaç ediyor? 31 artı 12 hemen hesaplayayım. 43. <clears throat> Şöyle işaretleyelim. Yeşil. Ve
Şimdi de zor sorumuz.
2 21, 2, 3, 6. Tamam, buldum.
Neymiş örüntünün kuralı?
Hepsi 3 ile çarpılıyor.
6'yı 3 ile çarpıp 7 mi bulmuş?
Hayır, bazılarında da şey ikisinden birinde ileri bir tane gidiyor. Şimdi o zaman 67.
İlk adımda 3 ile çarpıyor. İkinci adımda 1 ekliyor, değil mi?
Evet. Ve bunu da gri ile işaretleyelim. Ve bu videomuz burada biter. Abone olmayı unutmayın. Like da atın. Bitti.